Evet, diğer kavşaklar faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Şöyle elindeki Ortalama yap şey. Şöyle sağa kay, sağa kay, sağa kay, sağa kay. Evet, geçebilirsiniz.
Evet, taksi üzerinde yapabiliriz. Buyurun yaklaşın. İyi günler, iyi yolculuklar diliyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Farkındalık etkinliğimiz var. Biliyorsunuz 7-13 Mayıs arası Karayolları Trafik Haftası. Çorum'da da birçok faaliyet yaptık. Bugün de son günü. Faaliyetlerimizi arttırarak devam ediyoruz. Sizin can güvenliğiniz için, yaşam kemerinin önemini ve yaya güvenliğinin önemini anlatmak için sizlere hediyelerimiz olacak. Arkadaşlar hediyelerimizi dağıtalım. Lokum hediyemiz var.
Devam.
Sinema, tiyatro öğrencilerimiz tarafından, müdürleri tarafından. Amacımız farkındalık oluşturabilmek, yaya güvenliğini, biliyorsunuz yayalar kırmızı çizgimiz, sevdiğin kişi de yollar kullanıyor. Yayaya yol ver, öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Sude, arka tarafa gelenler var. Bak burası var.
Lütfen mutlaka kırmızı ışıklarda duralım, yaya geçitlerinde durarak yayalara öncelik verelim.
Zümrüt.
Hediyelerimiz olacak arkadaşlar, hediye verecekler.
Bu tarafa geç. Bak.
Şimdi lütfen hanım, hediyelerimizi verebilir miyiz? Arkadaşlar bu tarafa gelin. Evet, bu tarafa gelin.
O arabayı bak.
Kemeri bizim için olmazsa olmaz.
Sen de poz verir misin komiserim? Tamam.
Sağ olun, teşekkürler. Kask bizim için olmazsa olmazımız. Çorum'da da önceliklediğimiz motor, motosiklet, bisiklet sürücülerin kask takması bizim için elzem bir durum. Biliyorsunuz sizin tek koruyucunuz nasıl araçlarda emniyet kemeri ise sizde de mutlaka kask kullanmanız. Kask taktığınız için teşekkür ediyorum. Otobüse gelen ricam, otobüs şoförü eğer hata yaparsa lütfen bizlere bildirin, bizlere yardımcı olun. Siz de yayasınız aşağı indiğinizde. Şu an bir pandemi gösterisi yapıyor öğrencilerimize ve pandemi sanatçıları. Farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Trafik haftası nedeniyle Tiyatro 4. Duvar olarak Çorum Trafik Şube ile Emniyet Müdürlüğü'nün Trafik Şubesi ile beraber güzel bir etkinlik düzenliyoruz. Amacımız yayalara, şoförlere farkındalık da bulundurmak. Böyle güzel bir program için öncelikle Bünyamin Bey'e teşekkür ediyorum.
Amacımız güvenli trafik şehri olan Çorum'umuzda bir level daha üst tarafa çıkartmak için, özellikle yaya güvenliğini en üst seviyeye çıkartmak için tiyatro sanatçılarıyla birlikte farkındalık etkinliği düzenledik. Biliyorsunuz bugün de Karayolları Trafik Haftası'nın son günü 13 Mayıs. Biz bu etkinlikleri yıl içerisinde devam ettireceğiz. Bugün de planlarımız arasında 5 tane önemli kavşaklarımızın bir tanesi Tuzcular Kavşağı'ydı. 5 kavşakta da bu etkinliği devam ettirerek sürücüler, yolcular ve yayalara farkındalık sağlayarak can güvenliğini en üst seviyeye çıkartmak için planlamalar yaptık. Özgür Bey ile birlikte bu planlamaları devam ettiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum.